Hep birlikte sizleri selamlıyoruz. Yolunuz açık olsun. Şimdi değerli komutanım, sağ olun.
Şu gemi de sağlıyor.
Arkanızda da Oruç Reis sondaj gemimiz var. Biliyorum ki uzun bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve bu uzun yolculukta Somalili kardeşlerinizle bir araya geleceksiniz. Gerek fırkateynlerimiz, gerekse destek gemilerimizde Türkiye Somali kardeşliğini inşallah bu açık denizlerde de ortaya koyacaksınız. Ve şimdiden sizlere yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok sağ olun, çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi de Oruç Reis gemisi kaptanı Yaşar Özkan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştireceğim. Yaşar Kaptan, duyuyor musun bizleri?
Duyuyoruz sizleri Cumhurbaşkanım.
Bu yolculuğunuz ne kadar sürecek?
Efendim, yolculuğumuz toplamda 19 gün hava deniz müsaadeli sürecektir. Allah nasip ederse, hiçbir aksilik çıkmazsa 23 Ekim 2024 tarihinde Mogadishu açıklarında olacağımızı öngörüyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Mogadişu'ya geldiğinizde herhalde bizi ararsınız.
Cumhurbaşkanım, onurdur.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, ülkemizin kendi imkanlarıyla dünya denizlerinde bayrağımızı dalgalandıracak olmanın onurunu yaşıyoruz. Türk denizcilik tarihinde bir ilke imza atarak Somali'de gerçekleştireceğimiz bu sismik araştırma, milletimizin yüksek hedefleri doğrultusunda atılmış önemli bir adımdır. Bize olan güveniniz ve desteğiniz vazifemizi ifa ederken en büyük motivasyon kaynağımızdır. Sizin önderliğiniz ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın rehberliğinde Oruç Reis olarak Görevimizi başarıyla yerine getireceğimize inancımız tamdır. Arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Gerek sismik araştırma, gerekse sondaj çalışmalarımızla inşallah Somalili kardeşlerimizle çok önemli bir adımı atacağımıza olan inancım tamdır. Sizlere güveniyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, tüm saygımızla sizleri selamlıyoruz. Allah'ın izniyle 23-25 Ekim tarihleri arasında hiçbir engel çıkmazsa hava müsaadeli olarak Mogadişu Limanı'nın açığında inşallah gemimizin düdüğünü öttürmeyi planlıyoruz. Arz ederim. Efendim Sayın Cumhurbaşkanım, tam bir donanımla, full ekipmanla, tüm yedeklerimizle, tüm ikmalimizle Mogadişu Limanı'na doğru eksiksiz bir şekilde sizin de söylediğiniz gibi yolumuza devam ediyoruz efendim. Arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah sizlere uzun ve sağlıklı ömürler versin. Teşekkür ediyoruz.
Amin. Amin.